Çıkın lan.
Oğlum bak seni
Abi.
Çık lan.
vururum şimdi burada. Oğlum.
Abi çıkmıyor.
Çıkar mısın?
Ya dur oğlum dur, sen de şey yapma ya.
Oğlum yürü git lan.
Bekleyin lan, geliyorum. Geliyorum, bekle. Az kalsın dövüyorlar valla. Ben gel. Önce vuracak.
Evet dostlar, hepinize merhaba. Yine sizlerleyiz. Bugün yanımda efsane dev adam Feyto yanımda.
Gene.
Baba hoş geldin.
Hoş bulduk abi, neredesin sen ya?
Helal birader. Şimdi arkadaşlar Feyto biraz munzur. Arkadaşlarına sürekli benim köpeklerle böyle haşerelik yapmayı seviyor. Yapacağım bugün bir şey.
Yapacağız bakalım. Göreceğiz. Yağmurlu hava, kar bekliyoruz ama üşüyoruz.
Kar gelmez. Ben Feyto'ya öyle bir köpek çıkaracağım. Pirana yiyecek mi?
İlk defa görüyorum 3 seneden sonra.
Abi bak dikkat et.
<laughs> Edeceğiz artık, yapacak bir şey yok.
Bak dikkat, bak öyle bir köpek getiriyorum. Aklın gidecek, aklın, bekle.
Bakalım.
Nefesini tut, bekle.
Evet, heyecanlıyız arkadaşlar. Görüyorsunuz Sinba geliyor. Sinba? Sinba.
<laughs> Nesin bakalım?
Sinba değil mi?
Değil, gel. Gel kızım, gel kızım, gel kızım.
Kim bu? Ben Sinba bekledim.
Gel Nurten gel.
Bunun ismi neydi?
Nurten.
Nurten. Gel.
Otur lan, kork.
Yok yok. <laughs> Biliyor.
Saldırma, saldırma. Tut bakayım, yürü bakalım bir uyum sağlayın.
Gel. Gel. Nurten.
Korkudan. Hadi gidiyoruz. Nurten.
Ayten, Nurten. Gel.
Gel. Gel.
Gel, gel.
Dur bakalım, ben Sinba babayı getireyim, onunla uyum sağlarım. Bekle bakayım.
Oo, arkadaşlar Sinba geliyor. Hadi gel.
Hadi Nurten. Hadi Nurten gel.
Hadi Nurten.
Hadi.
Arkadaşlar yeni inatçı keçi gibi bir tipi var. Gelmiyor.
Hadi.
Kızım yürüsene.
Götür.
Yok abi, bu yürümez.
Hadi bakayım, çek çek, alıştır alıştır, yürüyecek yürüyecek.
Gel gel gel. Hadi Sinba. Nurten hadi gel.
Çabuk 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 çabuk.
Hadi kızım ama.
La çek la çek çek çek. <laughs> Hadi asıl la.
Hadi kızım.
Sen bu köpekten korkuyorsun. Bu köpek korkmuyorsun değil mi?
Hayır. Korkmuyorum ya.
Arkadaşlar.
Kendisi zaten korkar. <laughs> Kendisi zaten korkar. <laughs>
Çek hadi gidelim.
Ne inatçı çıktı bu ya.
Evet, Feyto acayip inatçı çıktı.
Nurten'i bırakıyoruz.
Sinba ile devam edeceğiz.
Üstüme mahvedecek onda.
Ha ondan ya, korkmuyorsun yani.
Yok. <laughs>
Evet dostlar, Nurten'i bıraktık. Simba'yı Feyto'ya verdik. Sinba, sen bu saatten sonra Feyto'yu koruyorsun. Koru lan onu.
Aferin, bekle. Bu saatten sonra tamam. Tamam tamam. Oğlum durdursana köpeğini.
Sus.
Artık senin yakın koruman, tamam mı?
Tamamdır. Hayır Sinba.
Yani dikkat et. Arkadaşlarına falan şaka yaparken artık koruman yanında, ona göre, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Milleti yem etme.
Tamam abi.
Ve mesela birisi böyle gelir arkadan böyle Feyto'ya böyle elini uzatırsa.
Bak hayır, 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 hayır.
<laughs> Tamam bitti, bekle. Hadi gidiyoruz.
Abi İzmir'de ümidin olan kar yağışını bekliyor muydun?
Kayda gir. Lan ne karı ne değil. Sen niye böyle kara mara taktın bugün, hayırdır?
Var. Sinsi. Özledim ya. 5 sene önce gördüm en son.
Gel seni spile götüreyim.
<laughs> Gidelim bir gün ya.
Ha? Ama orada 3 metre kar var. Attın mı kaybolursun Çin.
Oo. <laughs>
Seyfo, Simba'yı daha yeni tanıştın değil mi sen?
Şimdi burada tanıdım yani.
Bitti.
Aynen.
Bugün seni hiç korkutacak bir şey yaptı mı?
Hayır.
Peki ne hoşuna gitti Simba'da mesela? Ne yaptı sen?
Cesareti, dik duruşu, endamlığı.
Cesareti başka. Başka. Seni o kadar korudu ama.
Aynen. O beni bitirdi zaten orada.
<laughs> Kangaldan korkar mı Seyfo? Gel bakalım korkar mı kangaldan?
Korkmaz. Gel.
Simba.
Korkuyor.
Daha komut bekliyor.
Ne diyor?
Simba! Ne diyor? Ne diyor oğlum? Tamam gel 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 gel. Gel gel gel.
Tamam tamam.
Tamam tamam tamam.
<laughs> Harbi bir şey söyleyeyim mi?
Yavaş Simba.
Komut fena.
Dikkat et.
Şunu çiftleştirelim ya.
Yok yok, sağ olasın. <laughs> Tamam tamam tamam, sakin ol sakin ol, köpek bir şey yapmıyor, sakin ol. Sakin ol. Hadi.
Abi.
Tamam tamam. Şşş. Seyfo.
Efendim?
Orada top oynayanlar var. Dur hele.
Evet.
Buralarda sözün geçer mi? Çıkarabilir misin? Ne diyorsun buralar?
Burası benim mekan abi. Benim sözüm burada geçer yani.
Vallahi mı?
Alemde bir ismim var abi.
Öyle.
Görürüz yani. Eski bir...
Çocuklar ne şey olmasın? Rahatsız olmasın, dalmasınlar bize.
Yapacak bir şey yok. Korkacaklar ama Sinba var burada.
Sen Simba'ya güveniyorsun yani.
Evet. Ben Simba'ma güveniyorum yani.
<laughs> Hani adım sözüm geçiyordu, ne oldu?
Bu saatten sonra evladım var. Tamam geçiyor da Simba'sız geçmez yani bu saatten.
O zaman ne yapak? Sen önden git, kovala bakayım parktan kovalayabilecek misin?
Tamam.
Dur.
Gel.
Simba yok. Simba yok. Gideceksin. Kardeşim şu sahayı boşaltın bakayım diyeceksin. Bakalım sana ne tepki verecekler. Hani sen buranın ağasısın ya.
Tamam.
<laughs> Senin adın geçer ya.
Tamam.
Anla, posta koyacaksın yani. Anla. Ay. Git bakalım dağıt şunları bir göreyim seni. Erdi sen de kendini gizlemeye çalış. Evet arkadaşlar bakalım Seyfo dağıtabilecek mi?
Silahın yanında mıydı? Yanımdaydı.
Demek vurmayı tasarlayarak oraya gitti. Ben silahımı yanımdan ayırmam. Bana ekmekten aştan daha yakındır silah.
Selamünaleyküm. Nasılsınız arkadaşlar? İyi, buradan çıkabilir misiniz?
Emekliğimiz konumumuz icabı.
Çıkar mısın kardeşim?
Dur lan dur.
Bak düzgün şekilde söylüyorum.
Neden çıkıyormuşuz bir dakika. Sen senin değil ki abi.
Çıkar mısınız?
Burası bizim normalde oynadığımız yer abi. Hayırdır?
Çıkın ya.
Çıkmıyoruz abi.
Hayırdır oğlum?
Çıkarız bize.
Bizim mahallemize bizim konu oğlum, hayırdır sana?
Çek elini.
Oğlum sen yine bak lan.
Çek o elini.
Oğlum hayırdır lan?
Çek elini.
Sen bizi çıkar çıkarabiliyorsan.
Hadi çıkın. Hadi.
Oğlum hayırdır lan?
Hadi çıkarsana.
Hadi arkadaşım.
Hadi çıkart bizi.
Hadi çıkarsana.
Hadi arkadaşım çıkar mısın?
Oğlum boyuna bak bir de siktir.
Ya dur ya dur.
Yürü git lan buradan.
Çıkar
Sen çıkarsana bizi.
Oğlum yürü git buradan.
mısın kardeşim?
Sen çıkarsana bizi.
Hayırdır?
Hayırdır?
Oğlum yürü git şuradan.
Ben de patlatmam mıyım sokunuzu?
Abi hayırdır ya?
Oğlum sen hayırdır diyor.
Sen hayırdır ya?
Çıkar mısın? Çek elini.
Oğlum sen hayırdır lan?
Çıkın lan.
Oğlum bak seni vururum şimdi burada.
Abi.
Çık lan.
Oğlum.
Abi çıkmıyoruz.
Çıkar mısın?
Ya dur oğlum dur, sen de şey yapma ya.
Oğlum yürü git lan.
Çıkın.
Seni zorla mı çıkalım? Tamam gel.
Bekleyin lan, geliyorum. Geliyorum, bekle.
Ne oldu? Hani adamlar...
Artistlik yapıyor.
<laughs> Hani bunlar seni tanıyordu buralar. Ne oldu?
Demek ki bunlar tanımıyormuş.
Bunlar... Ne oldu oğlum, adamlar dövecek mi lan seni?
Bunlar tanıyor. Az kalsın dövüyorlar valla. Demek ki bir de oğlumla gideyim.
Hadi bakalım. Seyfo'yu sıkıştırdılar. Ben izledim. Onu hakir gördüler, küçük gördüler. Biz de onun yanına koruması Simba'yı veriyoruz. Tabii ki ben de güvenlik olarak yanlarında gideceğim. Bir şey oldu mu hemen Sinba tek komutumla Sinba duracaktır. Şimdi baba çok sıkı tut. Bak gaza geldiysen gitme.
Yo yo gelmedim ben, gidebilirim yani.
Hadi bakayım.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough.
Korkudan nerelere çıktılar. Hadi şimdi artistlik yapın. Ha ne oldu? Mahalle abisisiniz değil mi? Oldu mu sana?
Köpeksiz gel lan.
He.
Abi al sen köpeği, biz çıkacağız.
Gelemezsiniz bu saatten sonra.
Tamam oğlum, köpeksiz gel.
Burası benim mekan.
Köpeksiz gel.
Korktun mu? Az önce artistlik yapıyordun burada.
Ya abi tamam, yerim evladını, hadi ya git. Tamam hadi al topu da git.
Bak şu an köpek deliriyor.
Oğlum siz adamı ne hayırdır lan hakir gördünüz siz ha?
Ya abi yerim evladını ya, niye Ben sizi tek tek çözelim abi.
Hayırdır baba? Maçası yiyen tek burada adam gelsin.
Ya abi ya. Abi topun parasını ver ya. Abi topun parasını ver. Topsuz kaldık.
Nasıl geliyor mu?
Abi ver topun parasını.
Şimdi bunlar bize bana artistlik yapmaya çalıştı.
He.
Beni korkutmaya çalıştı ama evladımla geldim.
Ben de onları korkutmaya çalışayım mı şimdi?
Aynen.
Ne yapıyor?
Gidin.
Bak. Bak. Bak biri de orada.
Bak bir de şu var, bir de şu var.
Bir de bu var. Bak. Bu ne diyor lan sana?
Ne oldu oğlum şimdi?
Abi tamam yapmayacağım abi.
Ne diyor bu?
Abi tamam yapmayacağım.
Bak. Bak bak. Bakın şimdi.
He buyur abi.
Size şimdi Seyfo'yla bir şaka yaptık.
Ya.
Sizin topunuzu da alacağım şimdi.
Ama beklesin o beklesin. Köpeksiz gelsin abi o zaman.
Geldi oğlum, adamı dövecektiniz.
Tamam köpek tamam bırak köpek gelsin.
Niye adamı dövüyorsunuz? <laughs> Allah Allah.
O zaman büyüsün de gelsin. Tamam abi özür dilesin abi, biz de özür dilerim, barışalım.
Seyfo arkadaşlardan sen de özür dile, onlar da özür dileyecek.
Ben özür dilemem.
Tamam o zaman biz de özür
Hadi.
Burası benim mahallem.
dilemiyoruz.
Çıkacaklar buradan.
Ya abi çıkmıyor, kimin mahallesine köpek
Hadi.
Çıkacaksınız bu mahalleden.
geliyorum. Kimin mahallesine
Burası benim mahallem. Bak artist yapmayın.
Kimin mahallesine yerin mahalleni ya.
Tutuyor.
Burası sen hayırdır ya.
Bak.
Hayır öyle.
O ne diyor?
Sen kimin mahallesine kim? Abi insan gibi özür dilerim diyoruz.
Tamam durun daha, durun tamam, bokunu çıkarmayın tamam. Bunlar şakadan da anlamıyorlar, biz çıkıyoruz. Saat sizin olsun.
Tamam abi.
Sen gel ben de top alayım size topunuzu vereyim. Tamam mı?
Tamam abi.
YouTube'a atacağım, sıkıntı yok değil mi?
Yok abi sıkıntı yok abi.
Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi Allah'a emanet.
Seyfo al köpeğiyle, millet artist yapma. Yürü.
Hadi lan yürü.
Gel.
Bak daha bırak adamı, sal da Allah Allah.
Bak.
Ya arkadaşlar bakın.
Tamam çekil.
Bak Seyfo tehlikeli bir adam. Uğraşmayın.
Saldır.
Hayır hayır.
Tamam o da bize uğraşıyorsun ya.
Ha?
Abi tehlikeli olsun ne olacak?
Hadi hadi hadi. Seyfo bırak artık, çık artık.
Hadi lan. Tamam hadi.
Çık artık hadi tamam.
Ben sana iki tane topu alacağım.
Yok tamam hadi yeter. Hadi.
Topu abi. Abi çocuğu da yollayın, topu alırsınız.
Hadi. Tamam alıyorum hemen, gelsin çocuk bizde. Baba adamlar senden korkmadı.
Aynen benden korkmadılar. 3 yıldır gelmiyoruz buralara.
Ondan mı?
Olabilir. Bunlar yeni adamlar.
E sen hani herkes beni tanıyor diyordun buralarda.
Demek bunlar yeni gelmiş buralara.
O yüzden mi?
Abi arkadaş bekliyor.
Ha.
Top parası patladı. <laughs>
<laughs> Hadi gidelim topu alalım. Videomuz böyleydi arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Öpüyoruz sizleri. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.